Evet, şimdi de piyasalara dair beklentileri Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu'ndan alacağız. Kıvanç Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, e, şimdi biraz önce Sevcan Ersözlü ile Bloomberg H T araştırma analisti Nvidia'yı konuştuk. Beklentileri aktardı. Oradan isterseniz sizinle de devam edelim. Sizin e, de görüşlerinizi merak ediyorum. E, genel olarak yani böyle bilanço beklentileri karşılamazsa ve böyle bir düzeltme hareketi görsek dahi yukarı yönlü hareketin, ivmenin devam etmesi bekleniyor S and P beş yüz tarafına bakınca. Hatta U B S bu sabah saatlerinde bir rapor yayımladı ve orada beklentisini beş bin yüzden S and P beş yüz için beş bin dört yüze yükseltti. Goldman Sachs da yine yukarı yönlü revize etmişti. E, Ne dersiniz? Siz olumlu görüşünüzü sağlıyor musunuz? Burada değerlemeleri de göz önünde bulundurduğumuz zaman e, bu fiyatlamaları karşılayabilecek bilançolar geliyor mu şu sezonda?
Ee, aslında e, şöyle başlamak gerekiyor. Ben Kasım, geçtiğimiz Kasım Aralık ayından beri hem yurt dışında hem yurt içinde endekslerin zirve yapacağına ilişkin bir beklentim vardı. Halen daha devam ediyor. Ee, yalnız burada bir e, kısa düzeltmeler olabilir. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Ee, şöyle ki e, genel beklenti Fed'in faiz indirimiyle ilgili olan beklenti e, Mart'la Haziran arası, Haziran arasında bir yerde e, indirimlere baş, başlayacağı yönünde. E, ben e, biraz yılın sonuna doğru indirimlerin olabileceğini düşünüyorum. E, bu beklenti e, piyasalarda hakim olduğu sürece de e, yurt dışı e, endekslerin S and P olsun, Nasdaq olsun genel uzun vadeli trendde yükselişinin devam edeceğini düşünüyorum. Fakat burada e, önemli bir e, ünlem noktası koymak gerekiyor. E, Nvidia e, gelecekteki beklentileri çokça fiyatladı diye düşünüyorum. E, hatırlayacak olursak Tesla ile ilgili de böyle piyasada bir aşırı fiyatlama olmuştu. E, daha üretmediği e, kamyon ve e, elektrikli araçların sanki üretilmiş gibi bilançoya yansı-, hemen yansıyacakmış gibi bir fiyatlama olmuştu. Ondan önce e, hatırlanacak olursa Facebook için de böyle bir fiyatlamalar olmuştu geçtiğimiz dönemlerde. Hatta dotcom balonu zamanında iki bin yılında da Cisco için böyle bir fiyatlama olmuştu. Evet, Nvidia çok iyi bir şirket, e, ama biraz fazla fiyatlandı diye e, benim yani bilançodaki beklentilerin biraz e, aşırı fiyatlandığını düşünüyorum. E, S and P'nin year to date getirisinin yüzde altmışı, yani getirideki yüzde altmış kısım sadece Nvidia'dan oldu.
Bu çok çarpıcı bir oran aslında.
E, topar, evet, evet.
Yani sadece S and P'yi sırtlamış gibi duruyor yalnızca tek başına Nvidia.
Aynen, a-, aynen ö-, aynen öyle. Dolayısıyla da hani evet, e, iyi bir şirket, yurt dışı piyasalar da yukarı devam edecekler orta ve uzun vadede, ama ben kısa vadede, e, bilançodan sonra bir miktar daha satışların derinleşebileceğini düşünüyorum. E, kısa vadeli bakanlar e, Bu bağlamda dikkat etsinler. Bana da çok soru geliyor. Yani Nvidia, e, Facebook, Apple gibi e, şirketler e, çok soruluyor. Ama kısa vadeli hani alın, alayım satayım diye bakanlar bence çok dikkat etsinler. Orada seviye de takip edecek olursak S and P tarafında beş bin otuz, Nasdaq tarafında da on yedi bin sekiz yüz tekrar yukarı e, atmadıkça şu an e, bir miktar altında e, fiyatlamalar var. Biraz uzaklaştık bu seviyelere. E, tekrar ancak bu dediğim seviyelerden sonra bir yükseliş trendi başlayacaktır. Toparlayacak olursak yani kısa vadede dikkatli olalım ama e, orta ve uzun vadede yılın devamında e, ben olumlu görüşümü devam ettiriyorum.
Evet, e, S and P beş yüz tarafında beş bin otuz seviyesinde, Nasdaq'ta ise on yedi bin sekiz yüz seviyesine dikkat çektiniz. E, yani biraz daha hani olumlu, uzun vadede biraz daha olumlu beklentileriniz var.
Evet. Aynen.
Ama biraz da evet, yükseliş tekrar başlayabilir, biraz bunun altında dediniz.
Buraların geçilmesiyle tekrar yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Aynen.
Şimdi e, bir taraftan da tabii bütün bu fiyatlamalar e, <laughs> dönüyor dolaşıyor, yine Fed'in faiz kararlarına geliyor.
Aynen.
E, U B S'in bu sabah saatlerinde işte e, paylaştığımız raporu vardı. beş bin yüzden beş bin dört yüze yükseltti S and P beş yüz için yıl sonu beklentisini. Ve burada aslında dikkat çekici bir gelişme var. Çünkü A B D enflasyonu e, bildiğiniz gibi e, hatırlayacaksınız beklentilerin üzerinde gelmişti. Dolayısıyla bunu olumlu, yani bardağın dolu tarafından bakmayı tercih edip e, buradaki talebin canlı kalması hisselere olumlu yansıyacak e, gibi bir gerekçeyle yukarı yönlü revizelerini yapmışlar. Siz nasıl görüyorsunuz? Yani e, enflasyon e, belki son veride beklentileri aştı ama bu trendin devam etmesini bekliyor muyuz ve buna bağlı olarak acaba Fed ne yapacak?
E, ben de açıkçası U B S'le paralel düşünüyorum. O yüzden e, bütün piyasada Mart ayında mutlaka bir faiz indirimi başlayacaktır diye e, konuşulurken ben ısrarla ikinci kuarterdan sonra, yani Haziran'dan e, sonra bir indirimin konuşulabileceğini ve son çeyreğe ben daha yakındım. E, U B S de benim düşünceme paralel bir e, se-, e, bildirimde bulundu. Dolayısıyla da bir miktar enflasyonun yukarı gelmesi bilançolara olumlu yansıyacaktır ama Fed'in faiz indirimini geciktirecektir. Yani benim kafamdaki senaryoyla, e, aslında örtüşen bir, e, rapor bu. Dolayısıyla da hani, e, kısa vadede, e, satışa neden ol-, olsa da bu raporda da belirtildiği gibi beş bin dört yüz S and P'de bence, e, bu sene içinde görülebilecek bir seviye.
Evet, e, bir taraftan da hani para piyasalarına baktığımız zaman yine merkez bankalarının faizleri ne yapabileceğine bağlı olarak işte dolarda hareketlenme görüyoruz, dolar endeksinde. Euro dolar paritesi bir sıfır sekize gelmişti ancak biraz aşağısına yeniden kaydığını gördük. Tam sınırda e, işlem görse de bir sıfır yedileri telaffuz ediyoruz şu an itibarıyla. Orada da sanki beklentilere yönelik biraz ayrışma var gibi. Yani Fed ve Avrupa Merkez Bankası'nın aynı anda e, faiz indirimlerine başlaması bekleniyordu ancak bir noktada hani sanki gelen veriler farklı adımlara işaret edecek gibi duruyor. Bu yönde beklentiniz nedir acaba?
E, ben açıkçası e, Fed'in daha geç e, indirimlere başlayacağını, e, E C B'nin daha erken başlayacağını düşünüyorum. Burada e, hem Almanya'dan gelen, e, Avrupa'nın amirali olan e, Almanya'dan verilen e, gelen verilerin çok iyi olmadığını düşünüyorum. E, diğer e, Akdeniz bölgesindeki işte İspanya olsun, İtalya olsun, buradan Portekiz olsun, buradan gelen e, e, verilerin de bence bir e, faiz indirimine Avrupa'nın ihtiyacı olduğunu, bunun da daha önceden yapmasının e, gayet doğal olduğunu düşünüyorum. E, paritede bunu fiyatlamaya başladı. E, zaten e, hem teknik olarak hem de resmi olarak birçok ülkenin de resesyona girdiğini görüyoruz. E, burada e, hem Avrupa'yı hem de Çin tarafını beraberce değerlendirmek gerekiyor. E, çünkü e, dolardaki olan hareketler Avrupa'nın olduğu kadar e, Çin'den de gelecek verilerin Çin'in ne kadar genişleyeceğiyle alakalı da e, dolar üzerindeki baskıyı ya da rahatlamayı da tetikleyecektir. E, hatırlanacağı gibi bu sene e, Amerika'da da seçimler var. Seçimler için daha ön salvolar yapılıyor. O seçim yaklaştıkça Trump'ın durumu belli oldukça Biden'ın ba- bazı oynayacağı e, sürprizler olabilir. E, dolayısıyla da bunları total olarak değerlendirip sadece Euro'nun değerlenmesi ya da değerlenmemesi sadece Euro dolar paritesi diye değil, e, doların değerlenip değerlenmemesi anlamında D X Y üzerinden daha global bir değerlendirme yapmak, global bir e, öngörüde bulunmak daha doğru olacaktır.
Evet, yani biraz daha e, tek bir taraftan değil, biraz daha geniş bir perspektiften bakmak gerekiyor.
Evet.
Dolar endeksindeki gidişatı görebilmek için, kestirebilmek için diyorsunuz.
Doğru.
Bu arada Çin vurgusu yaptınız. Çin e, deyince tabii endüstriyel metallerin de olumsuz etkilendiğini, oradaki talepten e, bu yani or, e, talebe ilişkin e, endişelerden dolayı o gibi haber akışlarına, Çin'deki yavaşlama haber akışlarına da duyarlı olduğunu görüyoruz.
Evet.
O alanda var mı dikkatinizi çeken herhangi bir gelişme acaba?
Ee, Çin açıkçası hükümet tarafından yapılan bütün çabalar, başta gayrimenkul sektöründeki sıkıntılar olmak üzere işte Evergrande'yi artık e, iflasta e, diyebiliriz resmi olarak da. E, Çin hükümeti yaptığı genişleyici e, politikalarda e, hisse senetlerini desteklemeleri ya da e, iç tüketimi destekleyici e, adımlar şu ana kadar etkili olmadı. Yani e, uzak doğudaki, doğu tarafındaki e, bildiğimiz sırtlayan ekonomi Çin'den biraz daha e, özellikle global e, uluslararası fonların Hindistan tarafına döndüğünü gördük. E, dolayısıyla da hani e, uzak doğudaki değerlendirmeleri yaparken biraz Hindistan menşeli bakıp Hindistan'ı yatırım e, sepetinde biraz daha ön plana çıkartmak lazım. Ama Çin'den e, gelen bu adımların da çok ciddi bir rezervi var. Hem e, altın rezervi var hem de dış ticarete çok ciddi fazla veriyor hepinizin bildiği gibi Çin'in. E, burada da e, Çin'deki büyük şirketleri, özellikle hisse senetlerini e, düşüşlerde alım fırsatı diye değerlendirip Çin'in mutlaka belli bir noktadan sonra tekrar eski büyüme trendlerine yaklaşacağını düşünüyorum. Şu an e, alıştığımız yüzde sekizleri dokuz büyüme yıllıkta e, Çin'de hayal gibi şu anki görüntü. Hatta e, bazı raporlarda e, yedi sene sonra Amerika'dan fazla bir büyüklüğe ulaşacağını, ekonomik büyüklüğe ulaşacağını e, öngören raporlar vardı. E, bunlar artık e, söz konusu değil. Ama tekrar altını çizerek belirteyim, Çin e, orta ve uzun vadede mutlaka e, yatırım sepetlerinde, hisse senedi anlamında mutlaka e, radarda bulunması gereken bir ülke.
Biraz da geri kalan vaktimizde içeriye dair beklentileri ele alalım dilerseniz. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bloomberg H T anketine katılan tüm ekonomistler faizin yüzde kırk beş seviyesinde sabit kalmasını beklediklerini paylaştı. Sizin görüşünüz nedir bu noktada? Benzer bir görüş içerisinde misiniz? Ve tabii gelebilecek mesajlar iç piyasaları, yurt içi piyasaları nasıl etkileyebilir? Bugün de biraz kaybın hakim olduğu bir günden geçiyoruz borsa tarafında.
E, ya aslında şöyle, e, Merkez Bankası Başkanı değişiminden sonra ve e, yeni başkanın verdiği mesajlardan sonra piyasadaki herhangi bir oyuncunun, e, vatandaş, Türk vatandaşının e, Merkez Bankası'nın faiz arttırımı ya da indirimi yönünde herhangi bir hareket yapmayacağını artık biliyoruz. Burada önemli konu şu, yerel seçimlerden sonra Mehmet Şimşek'in önderliğindeki ekonomi politikalarına yabancı taraftan yabancı fonların ne kadar teveccüh göstereceği. Bence ana belirleyici olan konu bu. Ee, hatırlanacak olursa yurt dışından e, ekonomi yönetimimiz turlara çıktı. Önce elli milyar dolarlık bir anlaşma yapıldığı söylendi. Ondan sonra Aralık ayında sekiz buçuk milyar dolarlık e, Körfez bölgesine bir sukuk ihracı yapılacağını e, yapılacağı söylendi. Ama şu ana kadar e, bunların herhangi bir girişini görmedik. Dolayısıyla da eğer küçük küçük hisse senetleri tarafında ve uzun vadeli T L tahvillerde girişler devam ediyor. Ama e, bizim e, derdimize derman olacak kadar böyle otuz milyar dolarlık, kırk milyar dolarlık e, bir senelik girişlerin ya da iki senelik girişler için herhangi bir e, ufukta herhangi bir böyle bir giriş söz konusu değil. E, seçimlerden sonra hükümetin bir miktar dövizi e, serbest bırakarak, bir miktar da faizleri aynı anda yukarı alarak ben yabancı yatırımcıları biraz daha iştahını kabartacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla da hani biraz daha böyle hem kur tarafında hem e, faiz tarafında ben seçimlerden sonra bir miktar yukarı bir e, hareket öngörüyorum. E, bu dönemde de e, Borsa İstanbul e, bence hep aynı şeyi tekrarlıyorum. Mevduat faizlerinin kırk kırk beş bandındaki bir mevduat faizi, T L mevduat faizi bence e, Borsa İstanbul'a alternatif e, olamayacaktır. Ancak elli elli beşler seviyelerine gelirse o zaman tartışılabilir.
Evet.
E, seçici olmak kaydıyla e, hisse fonları ve hisse senetlerinde seçici olmak kaydıyla tekrar altını çizeyim. Bence e, o, uzun vadeli yatırımlar devam edebilir. Orada şuraya, şu seviyeye dikkat etsin yatırımcılar. dokuz bin yüz seviyesini ben çok önemsiyorum. dokuz bin yüz seviyesinin altında kapanışlar olmadığı sürece ben e, ana trendin e, Borsa İstanbul'da yukarı olduğunu düşünüyorum. Daha profesyonel bakan e, yatırımcılar da e, üç yüz on dolar seviyesini takip etsinler.
Evet.
Bu seviyeler e, çok kritiktir.
Evet. Evet, üç yüz on dolar seviyesine kritik seviye dediniz. Çok teşekkür ediyoruz aktarmış olduklarınız için. Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu bizimle beraber de seans notlarını böylelikle noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.